İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün temettü konusunu incelemeye çalışacağız. Hepinizin bildiği gibi en son vergi düzenlemesinde temettü gelirlerine %5 zam yapıldı. Stopaj oranları %10'dan %15'e çıkarıldı. Bu temettü getirilerine vurulmuş ciddi bir darbe olarak değerlendirildi ve temettü yatırımcısını üzdü arkadaşlar. Benim eski takipçilerim son derece iyi bilirler ki ben Türkiye'deki temettü yatırımlarını çok fazla desteklemiyorum ve önermiyorum. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Türkiye'deki ekonomik şartlar, ekonomik koşullar. Maalesef bizde işler rayında gitmiyor. Bu da doğal olarak şirketlere de yansıyor. İstikrarlı ve sürdürülebilir bir temettü geliri Türkiye'de elde etmek maalesef oldukça zor. Bütün dikkatiniz ve yoğunluğunuzu bu yatırımlara vermeniz gerekiyor. Ama temettü yatırımına mantıken karşı değilim. Bunun için en güzel ortamında Amerika piyasası olduğuna inanan insanlardan bir tanesiyim. Amerika piyasalarında bu iş daha sürdürülebilir ve risk oranları çok daha düşük şekilde ilerliyor. Çünkü orada temettü yatırımcısı da bizim ülkemize oranla çok fazla sayıda. Dolayısıyla da alternatifleri çok fazla oluyor. Hem temettü veren hisse senetlerinin sayısı çok fazla ve istikrarlı bir şekilde, düzenli bir şekilde bu temettüleri yatırımcılarına kazandırabiliyorlar. Hem de temettü veren ETF'ler son derece popüler ve tutulan ETF'ler. Ben şimdi yüzlerce temettü ETF'i içinde sizler için en başarılı gördüğüm 7 tanesini seçtim. Bunu seçerken en önemli konulardan bir tanesi çok hızlı hareket eden temettüler olmasını istemedim. Yani beta oranı oldukça düşük ETF'leri seçmeye çalıştım. Ve başka bir kriterim de sadece temettü vermesi değil, yatırım yapmış oldukları hisse senetlerinin de büyüme odaklı olmasına özen gösterdim. Yani biz normal yatırım fonlarında yaptığımız yatırımlar gibi bu ETF'lerin içindeki şirketlerin büyüme potansiyeli olsun. Yani bizim ETF'lerimiz temettü vermediğini kabul etsek bile zaten sağlıklı bir getiri getirebilsin. Hem de temettü getirileri tatminkar bir oranda olsun. Evet, karşınızda gördüğünüz tabloda bu bilgilerin hepsini bulabilirsiniz. Bakın, temettü oranları nispeten biraz daha az olanların büyüme oranları çok daha yüksek. 5 yıllıkta %70, 75 gibi getiriler elde eden çok güzel ETF'ler var. Hatta bunların aylık yıllık getirileri de %12'ler, %18'ler civarında değişen oranlara sahip. Eğer sizin öncelik sıranız normal verdiği temettü oranlarının daha yüksek olması ise o zaman yıllık ya da 5 yıllık getirilerden biraz daha taviz vermeniz gerekiyor. Evet, burada temettü oranları bir nebze daha yüksek ama 5 yıllık getirileri nispeten daha az olmuş oluyor. Tabii bu 5 yıllık getiriler bile çok tatminkar getiriler. Buradaki asıl amaç normal bir emeklilik süreci gibi düşünebilirsiniz. Belli bir miktar parayı yatırıyorsunuz. Mesela 1 milyon dolar para yatırdığınız zaman %3 ortalama temettü aldığınızı düşünseniz, yıllık %3 olarak bir temettü aldığınızı düşünseniz ki bu da 30 bin dolarlar civarına geliyor. Oldukça iyi bir getiri olarak düşünüyorum. Zaten yatırmış olduğunuz para yıllara sarih olarak ve bileşik getiriyi de sağlayarak güzel bir kazanç elde etmiş oluyor. Burada bir istikrar söz konusu. Bu oranlar yıllara göre çok fazla değişiklik arz etmiyor. Genelde birbirine yakın oranlarda, çok özel durumlar olmadığı sürece birbirine yakın oranlarda bu temettü getirilerini kazandırabiliyorlar. Burada seçmiş olduğum ETF'lerin büyük çoğunluğu her çeyrekte temettü dağıtabilen ETF'ler. Bu da bize bileşik getiriyi, yani eğer temettüyü harcamayacaksak yatırımlarımızın üzerine koyarak bileşik getirisinden de faydalanma imkanı sağlıyor. 3 ayda bir alacağınız bu getiriler ki bunlar da hiç fena getiriler değil. Bakın 3 ayda bir alacağınız oranları görüyorsunuz. Yıllık oranlar %4 civarındaki enflasyonun üzerinde, sadece enflasyonun üzerinde bir getiri getirmiş oluyor. Bunun yanında yıllık getirileri de cabası. Şimdi biz bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz. Grafiklerine bakacağız. Şu anda alım noktasında olan ETF'ler hangileriymiş onları inceleyeceğiz ama bir noktaya daha değinmek istiyorum. Bunların giderleri, yani bizde %3'ler civarı ödemiş olduğumuz yatırım fonlarının yıllık ücretleri burada 10 binlerle ifade edilebilecek kadar ufak rakamlar şeklinde hayata geçiyor arkadaşlar. Bu da uzun vadede düşündüğünüz zaman bu ETF'leri biraz daha cazip hale getiriyor. Evet, burada ekranı durdurarak kendiniz de inceleyebilirsiniz. Ana sektör olarak nerelere yatırım yaptıklarını ve içinde ne tür hisse senetlerini bulundurduklarını örneklerle de görebiliyorsunuz. Tabii internet üzerinden de bu ETF'lerin içeriklerine tek tek incelemeniz mümkün. Evet, grafiklerimize geçelim ve sırasıyla tek tek ETF'lerimizi incelemeye başlayalım. İlk ETF'imiz SCHD görmüş olduğunuz gibi RSI'da oldukça düşük noktalara ki 22'ler civarına kadar bir geri çekilme yaşamış bir ETF. Şu anda da alım noktasında RSI olarak 37.64'ler. Bakın bu 30 civarına geldiği zaman yükseliş trendini görmüş oluyorsunuz. O geçen ayki ciddi düşüşten sonra çok güzel bir alım fırsatı vermiş durumda. Bunların değerlendirilmesi eğer temettü yatırımcısı varsa aranızda menfaatiniz açısından oldukça iyi olacaktır diye de düşünüyorum. Evet, şu anda çok güzel bir alım noktasında. Buralar bildiğiniz gibi bizim için toplama noktaları ki zaten bir haftadır güzel bir yükseliş göstermiş. Evet, önünde bir takım engeller var. Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalaması RSI'deki 50 noktası ki asıl yükselişin başlayabilmesi için bu iki noktayı geçiyor olabilmesi lazım ama zaten RSI 50'yi geçtikten sonra bakın oldukça uzun bir süre bu trend boyunca 50'nin üzerinde kalmayı başarmış bir ETF. Evet, alınıp satılabilecek bir ETF değil ama uzun vadeli yatırımcılar için oldukça cazipmiş gibi duruyor ki Amerika'nın popüler temettü ETF'lerinden bir tanesi. Gene popüler ETF'lerden bir tanesi olan VIC koduyla işlem gören bir ETF. Bu ETF de alım noktasından bizim alım noktamızın üzerine çıkmış vaziyette. Çok güzel alım fırsatı vermiş. Aşağı yukarı SCHD ile aynı zamanlara denk geliyor. Borsanın o güzel düşüşünden bunlar da faydalanmış ve şu anda RSI 50 noktasını geçemediği için tekrar bir geri dönüş yaşamaya başlamış. Bir alım noktası daha yaşatırsa bize değerlendirilmesi gereken güzel ETF'lerden bir tanesi ki hem yıllık kazançları hem de 5 yıllık kazançları oldukça iyi olan bir ETF. Bakın haftalık grafiklerine de bakalım. Genel grafiğin şeklini sizler de göreceksiniz. Tam bir emeklilik ETF'i olarak değerlendiriyorum. Sürekli yükselen, yani bizim Nasdaq ya da S&P grafiklerine benzer bir grafikte. Tabii piyasanın genel düşüşlerinden bunlar da etkileniyor. Ama bunlar bizim için çok önemli değil. Önemli olan genel yükseliş trendini hiç bozmadan, yani momentumu çok fazla değişmeden yükselen piyasalar ki bu ETF'ler de onlara güzel bir örnek oluyor. Üçüncü ETF'imiz DVY. Bu bahsettiğim ilk 3 ETF aynı zamanda büyüme odaklı şirketlere yatırım yaptığı için şirketlerin de değerlenmesiyle beraber sizin yatırımlarınız da güzel bir şekilde değer kazanıyor. O da şu anda alım noktasında 27.16'larda çok güzel fırsatlar vermiş. Bir hafta önce gelmiş olduğu nokta oldukça cazip bir noktaymış. Bollinger Band'ın alt noktasından destek alarak tekrar yükselmeye başlamış. Ama bu da diğer ETF'ler gibi hem RSI 50 noktası hem de Bollinger Band'ın 50 noktası önünde kuvvetli bir direnç olacaktır. Bu noktaları geçtikten sonra da genel yükseliş trendine devam etmesi olası arkadaşlar. SDY adlı ETF'e geçiyoruz. Bu ETF şimdiye kadar görmüş olduğunuz ETF'ler içinde en cazip olanı, oldukça güzel bir noktada RSI 31 noktalarında tam yatırım yapılabilecek seviyelerde. O da diğer durumlarıyla diğer ETF'lere çok benzer bir şekil gösteriyor. HDV adlı ETF'e baktığımız zaman o da alım noktasında arkadaşlar. Şu anda eğer temettü yatırımı yapıp az önceki tabloda görmüş olduğunuz getirilerden faydalanmak istiyorsanız oldukça cazip noktalara gelmiş vaziyette ve normal kazançları da neredeyse bizim diğer ETF'lere oldukça yakın seviyelerde seyrediyor. Bir sonraki ETF'imiz SPHD. O da alım noktasını geçmek üzere şu anda 37.48'lerde oldukça istikrarlı ETF'lerden bir tanesi. İniş çıkışı oldukça az bir ETF, sağlam bir şekilde ilerliyor. Risk oranları da oldukça düşük ETF'lerden bir tanesi. Son ETF'imiz DHS. Bu ETF de görmüş olduğunuz gibi alım noktasından çıkmak üzere 36.26'larda, son günkü kapanışı düşüşle geçirmiş ama bu da az önce bahsettiğim SPHD gibi iniş çıkışları son derece az, istikrarlı ETF'lerden bir tanesi. Göstermiş olduğum 7 tane ETF de alım noktasında olan geleceğe yatırım yapmak için güzel fırsatlar vermiş ETF'ler. Bunları inceleyip değerlendirmenizde fayda var arkadaşlar. Eğer temettü yatırımcısıysanız, o yatırıma bu şekilde bakıyorsanız son derece sağlıklı ve başarılı ETF bu 7 ETF. Bunların dışında yeni ilaveler de gelebilir buraya. İncelemelerim devam ediyor ama hem Amerikan piyasasında hem de dünyadaki birçok temettü yatırımcısının tercih ettiği ETF'leri ilk partide size göstermek istedim. Yıllık kazançları da en düşüğü 9.70 ile 18.23 arasında değişen bir getiri oranına sahip ki bunlar dolar bazında olan getiriler. Amerikan enflasyonunun şu an için %3'ler %4'ler civarında olduğunu düşünürseniz enflasyonun oldukça üzerinde sadece Bir yıllık getirisi var arkadaşlar. Bu da 5 yıllığa yansıdığı zaman bu oranlar çok daha yüksek bir orana ulaşıyor. Evet, temettü getirisi azaldıkça 5 yıllık getiriler artmaya başlıyor. Ama sizin önceliğiniz temettü getirisinin daha yüksek olması, yatırdığın paranın çok fazla bir anlamı olmadığını düşünüyorsanız aşağıdaki 3 tane ETF'i tercih edebilirsiniz ki bunların da görmüş olduğunuz gibi risk oranları da son derece düşük. Yani volatilitesi son derece az, iniş çıkışı son derece az yatırım araçları bunlar ve yatırım yaptıkları sektörler de uzun süredir yorumunu yapmaya çalıştığımız, özellikle bu sene teknoloji hisse senetlerinin artacağını söylemiştik. Çok daha dinamik bir şekilde artacağını söylemiştik ve sürpriz sektör olarak da sağlık sektörünü seçmiştik ki sağlık sektörüne de bu ETF'lerin büyük kısmının yatırımı söz konusu arkadaşlar. Evet, hangi şirketlere yatırım yaptığını görmek istiyorsanız da bunların her birinin kendi sayfasına girerek incelemeniz de mümkün. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.